Resim yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Abla bir şey deneyeceğim senin yanında. Şunu da deneyeyim. Bu lazım olmaz değil mi? Abla bu lazım olmaz değil mi?
Olmaz.
Tamam.
Oy. Mala. Kalemleriyle.
Benim tükürüğüm işe yarar.
O resmim hiç güzel değildir. Gözlerini boyuyoruz.
Bir şey geçeyim ben.
Arkadaşlar devam ediyorum. Bunu yaptım.
Ben şimdi yeni bir kağıt alacağım.
Böyle bir şey yaptım. Ama şimdi devam ediyorum.
Abla bak olmuyor.
Resmim. Abone olun lütfen. Bu F lütfen abone olun lütfen.
Olmadı. Göz olmasın. Sizin göz olmasın ya. Bu ne ya?